Looking dört'e hoş geldiniz. Bugün sizi çok patlayıcı bir videoya götürüyorum. Binalar, köprüler, stadyumlar ya da hatta nükleer santraller, bu devasa yapıların yıkımı her zaman muhteşem bir olaydır. Bu videoda birlikte gerçekten etkileyici yedi patlayıcıyla yıkımı izleyeceğiz ve ayrıca bunların nasıl hazırlandığını göreceğiz. Çünkü bu tür patlamalar herhangi bir felaketi önlemek için dikkatlice kontrol edilir. Patlayıcılarla yıkılan en yüksek bina dünya rekoruyla başlayalım. Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dabi'deki etkileyici Mino Plaza kompleksi. Minozade Limanı'ndaki en yükseği yüz altmış beş metre olan dört kuleli inşaat iki bin on dörtte durduruldu. altı yıl boyunca terk edildikten sonra hükümet bu alanı yeni bir turistik, ticari ve konut destinasyonuna dönüştürmeyi amaçlayan bir yenileme planı doğrultusunda binaların yıkılmasına karar verdi. Bina çevresinde bin yüz metrelik bir yarıçap patlatmadan önce gezinti alanı olarak belirlendi. Enkaz fırlama riskini sınırlamak için patlayıcı yüklü her bir eleman jeotekstil ve tel örgüyle sarıldı. Bu muhteşem yıkım gerçek bir başarıydı. Şimdi daha da etkileyici on beş binadan oluşan tüm bir alan bir dakikadan kısa sürede yıkıldı. Bu sansasyonel görüntüler yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde emlak krizinin hüküm sürdüğü Çin'in doğusundaki Kunming şehrinde çekildi. Birçok inşaat sahası durdurulmuş ve bir daha hiç başlatılmamış durumda aynı şehirde neredeyse doksan üç tane terk edilmiş inşaat var. Bu bina kompleksinin emlak projesi iki bin dört yılına dayanıyor. iki bin on bir yılında devralınan proje yaklaşık yüz otuz milyon dolara mal oldu. Önceki geliştirici iflas etti ve fon yetersizliğinden inşaat durdu. Hiç kullanılmamış olan binalar sadece kırk beş saniyede yıkıldı. beş ton patlayıcı binaları yoğun bir duman içinde yok edecek. Şimdi Almanya'ya, Philipsburg şehrinin eteklerine gidiyoruz. Burada bir nükleer santralin iki bacası çöktü.
bin dokuz yüz yetmişlerde inşa edilen Philipsburg Santrali iki bin bir iki bin altı yılları arasında birkaç arıza ve olayla karşılaştı. iki bin on birde Fukushima nükleer felaketi sonrası Japonya'daki ilk reaktör kapatıldı. Almanya'nın yürüttüğü enerji dönüşümünün yönlendirdiği nükleer enerjiden çıkış hedefi doğrultusunda ikinci reaktör de nihayet iki bin on dokuz yılında kapatılacak. Bir yıl sonra on dört Mayıs iki bin yirmide santralin iki soğutma kulesi Phillips Probu manzarasından tamamen silinecek. Bu etkileyici yıkım, Çinlilere açılan bin yüz dinamit dolu deliğin sonucudur. Etkinlik öncesi meraklı insanların alana gelmesini önlemek için program açıklanmadı. Greenpeace, santralin yıkımını Almanya'nın nükleer enerjiden çıkışına yönelik bir adım olarak memnuniyetle karşılayıp alkışladı. Terk edilmiş binalar yıkılmadan önce bazen yıllarca beklerken köprüler patlatılma kaderini daha hızlı yaşar. Bu United States iki sekiz bir olarak da bilinen Marble Falls Köprüsü'nün başına gelen şeydi. Texas, Marble Falls'taki Colorado Nehri'nin ana geçiş noktası olan köprü beklenmedik bir son yaşadı. bin dokuz yüz otuz altıda inşa edilen bu köprü, iki binlerin başında artan araç sayısını kaldıramayacak kadar eski ve dardı. Zamanının ihtiyaçlarına daha uygun yeni bir yapı için yer açmak amacıyla neredeyse bir asırlık bu köprü bin iki yüz on üç yılında binanın sütunlarına yerleştirilen bir dizi patlayıcı sayesinde yıkıldı. Köprü şaşkın seyircilerin gözleri önünde Colorado Nehri'ne çakılacak. Ve şanslı olduğumuz için köprünün yıkımı saniyede üç yüz kare hızında kaydedildi ve bize bu muhteşem gösteriyi ağır çekimde sunuyor. Şimdi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Michigan eyaletindeki Detroit'te o zamanın en yüksek binasının yıkımına tanık olalım. bin dokuz yüz on birden beri Hudson's mağazası Detroit şehir merkezinde yüz otuz dört metre yükseklikte gururla duruyordu. Ancak bin dokuz yüz doksanlarda Hudson'ın amiral gemisi mağazası yerini yeni bir gökdelene bıraktı. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde saat on yedi kırk yedide yıkılacaktı.
Yıkım günü etkinliğe katılmak için yirmi bin kişi toplanmıştı. Mağaza çöktü ve geride on sekiz metre yüksekliğinde devasa bir enkaz yığını bıraktı. Ancak o dönemde bu tür yıkımlar günümüzde olduğu kadar dikkatli hazırlanmazdı ve binanın çökmesi şehir sakinlerine büyük zarar verdi. Devasa bir enkaz bulutu Detroit şehir merkezini kapladı ve Woodward Caddesi'ndeki birçok binanın camlarını kırdı. Bu sefer daha sportif bir etkinliğe, bir stadyumun yıkımını izlemeye davet ediyorum. Eskiden Irving, Teksas'ta bulunan Amerikan Futbol Stadyumu, Dallas'ın batı banliyölerinde yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde açıldı. altmış altı bin kişilik stadyum, her türlü spor ve kültürel etkinlikle dolu hareketli bir yaşam sunuyordu. Ama Walker, ünlü Teksas Korucusu dizisinin stadyumu, on bir Nisan iki bin on tarihinde sadece yirmi beş saniyede patlatılarak yıkılacak. Amerikan kültüründe kontrollü yıkımlar seyirci çekmek için düzenlenen gerçek gösterilerdir. Bu nedenle Irving şehri bir yıl önce bir yarışma düzenlemişti, stadyumun yıkımını başlatacak kişiyi belirlemek için. Sonuç olarak kura ile Casey Rogers seçilecek. Şanslı on bir yaşındaki kazanan, stadyumun yıkımını başlatacak anahtarı çevirecek. Patlamanın tam ortasında bir video bile çekildi ve görüntüler özellikle etkileyici. Her neyse, eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmaktan ve kanala abone olmaktan çekinmeyin. Her zaman olduğu gibi çok sansasyonel. Şimdi de Teksas'taki South Padre Adası'nda bulunan Ocean Tower'a bakalım. İnşaatı Mayıs iki bin sekizde destek kolonlarındaki çatlaklar nedeniyle durdurulan kule yüz on beş metre yüksekliğindedir. Onarımların maliyetli olması ve binanın güvensiz bulunması sebebiyle Eylül iki bin dokuzda yıkım programı açıklandı. Patlamadan önce geri dönüştürülebilir veya satılabilir tüm malzemeler binadan alındı. on üç Aralık iki bin dokuz tarihinde sabah saat dokuzda elli bin tonluk bina bu olay için gelen birçok macera arayışçısının da keyifle izlediği şekilde patlatılarak yıkıldı. Bu etkileyici videoları kendiniz keşfedin. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.